Merhabalar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bu güzel fincan sizler için içtim ve kapattım. Dileğinizi tutun. Falınızı dinlemeye başlayın arkadaşlar. Videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil sesinizin tümünü de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede her gün atmış olduğum videolardan haberdar olursunuz. Evet, hazırsanız başlayalım. Fincanımızın içi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Genişçe güzel bir hane. Çok güzel bir hane çıkmış arkadaşlar. Mutluluk gözyaşları olan bir hane. O kadar seviniyorsunuz ki siz bile neye sevindiğinizi bilmiyorsunuz ama bu sevinciniz çok güzel arkadaşlar. Çok mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Çok güzel haberler alacağınız bir döneme giriyorsunuz. İçiniz, eviniz, etrafınız hep ferah çıkmış, aydınlık çıkmış. 12 rakam var Nisan'ın 12'sine kadar. Nisan'ın 12'sine kadar çok müjdeli haberler sizi bekliyor arkadaşlar. Böyle resmen ağaçlarınız var böyle. Yeşermiş güzel güzel ağaçlarınız var böyle baharın gelmesiyle böyle coşuyorsunuz. O kadar neşeli oluyorsunuz ki siz bile şaşırıyorsunuz. Hani bugüne kadar ters giden neyiniz varsa bugünden sonra her şey yerini mutluluğa bırakıyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada ters dönmüş bir balık var. Bir kısmetiniz varmış. Bekliyormuşsunuz. Yalnız gelmemiş. İnşallah bundan sonra gelecek. Bu kısmetle beraber gelen bir bebek de var arkadaşlar. Çünkü hamile bir bayan çıkmış. Böyle karnı da bayağı büyük çıkmış. Çok güzel kısmetli bir bebek geliyor. Kısmetli haberleriniz geliyor. Şans sizden yana olacak yani. Bu döneme dikkat edin arkadaşlar. Şansınızın açılacağı bir döneme gireceksiniz. Şimdi şöyle baktığım zaman iki kişi. Bakın şurada. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şurada. İki kişi karşılıklı konuşma yapıyor ve çok güzel bir konuşma. Altında da çok güzel böyle hamile bir bayan çıkmış. Bakın karnı böyle bayağı şiş, böyle ikiz bebek de olabilir. Çok güzel bir hamile bayan çıkmış. Bu iki kişi de bu hamile bayanın üzerinde bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Şimdi siz Biriyle bir görüşmeye gideceksiniz. Gittiğiniz yerde de çok mutlu olacaksınız. Bu hamile bayan zaten size çok dua ediyor. Aşırı dua ediyor. Ve gittiğiniz yerde de işleriniz olumlu olacak. Konuşmalarınız da güzel geçecek arkadaşlar. İsminde A harfi olan, T harfi olan, N harfi olan insanlarla görüşme yapacaksınız. Bu sizin aleyhinize olacak. Lehinize değil. Çok güzel olacak yani. O kadar mutlu olacaksınız, sevineceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Güzel bir yolunuz var. Bu yolun sonunda böyle türbeli yerler çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle bir yerlere gidip böyle bir dualar etmeyi düşünüyorsunuz. İçinizden böyle bazı şeyler geçiyor arkadaşlar. Böyle bir niyetiniz varsa gidin. Çok güzel yerler var. Gezin, tozun derim. Mutlu olup evinize dönün derim. Şimdi bir iş yeri açmayı düşünüyorsunuz. Yalnız bu iş yerini şu an değil de bir müddet sonra düşünüyorsunuz. Herhalde birikiminiz yok. Az bir meblağ birikiminiz var. Ama yüksek bir yerden, yüksek mevkili bir yerden size bir haber geliyor. Siz gidip bu haberle beraber işe gireceksiniz. Bu iş yerini açmayı düşünüyorsunuz ve açacaksınız arkadaşlar. Çünkü anahtar sizin elinizde çıkmış. Açacaksınız ve düşüneceksiniz. Şimdi arkadaşlar böyle nasıl diyeyim? M harfi çıkmış ve E harfi çıkmış. M harfli bir bayan. Siz bu bayanla bir tartışma yaşayacaksınız. Bu bayan size çok böyle dalaşıyor. Çok böyle sizinle uğraşıyor. Yalnız E harfli olan da bir erkek. O da size destek verecek arkadaşlar. Destek verecek bu E harfli erkek. Yani maddi manevi her neyse artık size destek verecek. Siz bu destekten sonra bayağı bir mutlu olacaksınız arkadaşlar. Şimdi sınava hazırlanan arkadaşlara sesleniyorum. Önünüz açık, berrak, ferahlı çıkmış. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hangi mevki istiyorsanız, hangi rütbeye kavuşmak istiyorsanız inşallah olur diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Evinize girip çıkan insanlar var. Özellikle böyle uzun boylu, böyle gözleri iri iri, sarışın insanlar. Siz bu insanları sevmiyorsunuz ama evinize girip çıkıyor arkadaşlar. Sizden aldığını başkasına götürüyor, başkasından aldığını size getiriyor. Yani iki yüzlü böyle. İki yüzlü insanlar. O kadar çok yüreğiniz şişmiş ki artık neye bu kadar sinirlendiyseniz, üzüldüyseniz bilmiyorum. Yüreğiniz çok kötü şişmiş, çok kötü bunalmışsınız ve bu bunaltıyla beraber ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Böyle küçük kısa bir dönem bir sıkıntınız olacak ama bu sıkıntıdan sonra inşallah ferahlı bir döneme gireceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Bir baykuş var arkadaşlar tepenizde. Sürekli gözleri sizin üstünüzde olan bir baykuş. Siz ne yapsanız, ne etseniz, nereye gitseniz, ne giyseniz, ne yeseniz, ne içseniz bu baykuş bu haberi alıyor, başka birine götürüyor. Bu sizin ex partneriniz olabilir, ayrıldığınız eşiniz olabilir, veyahut da sevgilinizmiş, bırakmışsınız, o olabilir arkadaşlar. Yalnız bu baykuş size ne görüyorsa alıp götürüyor. Ve bu da bir kadın yani arkadaşlar, baykuş gibi çıkmış. Böyle sürekli tepenizde bitiyor. Nasıl bir bayan? Kısa boylu, saçları küt, hafif esmer bir bayan. Bu bayana dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir bayan varsa kesinlikle kesinlikle o bayandan uzak durun. Böyle kocaman bir atınız var. Böyle gözleri güzel, gıdısı güzel bir atınız var böyle. Çok güzel bir atınız çıkmış arkadaşlar. Atınız şaha kalkmış. Bir muradınız, bir isteğiniz, bir dileğiniz varsa bu atla beraber o muradınız gerçekleşecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir mahkeme salonu çıkmış. Koca bir mahkeme salonu. Siz bir dava açmışsınız. Bu davanız bayağı bir ertelenmiş. Ama Allah'ın izniyle bu ay veyahut da önümüzdeki ayın sonunda bu davanız sonuçlanacak ve siz mutlu olacaksınız. Elinize bir belge alacaksınız. Bu belgeyle beraber çok güzel yerlere geleceksiniz. Artık ne için bir mahkeme açtıysanız tazminat olabilir. Ne bileyim maddi manevi tazminat olabilir. İş yerinden ayrıldıysanız hakkınızı vermediyse oraya açmış olduğunuz tazminat olabilir. Her şey olabilir yani. Gidiyorsunuz ve kağıdınızı alıyorsunuz. Çok da mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Da fincanımızın içi, tabağımızın içi. Şimdi arkadaşlar böyle biriken sıkıntılarınız var. Yalnız bu sıkıntıları bu ayın sonunda böyle yavaş yavaş atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sırayla kademe kademe siz bu sıkıntıları atıyorsunuz. Bu sıkıntılarınız da öyle bir hal almış ki sizde yani ne yapabileceğinizi şaşırmışsınız. Şimdi burada iki rakamı çıkmış arkadaşlar. 2. Bildiğiniz 2. 2 vakte kadar beklediğiniz bir haber. Her neyse o geliyor size ulaşıyor ve siz bu haberle beraber bir işe girişiyorsunuz.
Ya bir yere gideceksiniz ya bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Yalnız her şey bu haberden sonra olacak arkadaşlar. İyi düşünün. Neye karar verdiniz? Ne için mücadele ettiniz? Ne için mücadele edeceksiniz? Bunu düşünün. Bu iki vakte kadar siz bu düşüncenizi yerine getireceksiniz. Onun haricinde güzel bir bayan var. Yolunuz üstünde sizi bekliyor. Bekar olan arkadaşlara sesleniyorum. Eğer böyle bir nişan, bir düğün, bir söz ya da bir teklif etmeyi düşünüyorsanız tam zamanı derim. Çünkü isteklerin açık olduğu bir döneme giriyorsunuz. Dileklerinizin kabul olacağı bir döneme giriyorsunuz. Şansın sizden yana olacağı bir döneme giriyorsunuz. Bence bu istekleri, dilekleri, fırsatları değerlendirin derim arkadaşlar. Çünkü her şey sizden yana olacak ve çok mutlu bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Küçücük bir yorum, bir destek benim için çok önemli. Hoşça kalın, aşkla kalın.